Yeni gelenlere selam verin. Mary ve Emily. Herkese selam. Burada olduğum için çok mutluyum. Ben de. Vay Emily, selam. Çok havalısın. Arkadaşım ol. Seninle oturacağım. Ben de isterim. Kim imza ister? Mary, çekil. Emily'yi göremiyorum. O kadar havalı değilsin. Ah, Emily bekle. Bana da imzala. Çöpe gidiyor. Ben bir çöp sepeti değilim. Hey! Bu adil değil. Bunu istemedim. Gözyaşlarını sil kızım. Sana nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Al bunu. Vay, biliyorum. İşte buna ihtiyacım vardı. Teşekkür ederim. Nereden başlamalıyım? Saçla başlayalım. Şampuan şişesi çok şirin. Köpürtmek gerek. Ne kadar çok köpük var. Vay! Durulayalım. Köpüren yüz yıkama spreyi. Tam da ihtiyacım olan şey. Su. Şimdi tüm sorunlardan kurtulalım. Maske cildimi tazeleyecek. Mola zamanı. Cımbızla kaşları alalım. Dikkatlice. Temiz dişleri unutmayalım. Kulaklar da parlamalı. Harika. Çok daha iyi hissediyorum. İnsanlar Paris'te sabahları ne yemeyi sever?
Evet, kruvasanla kahve. Aferin. Şimdi biraz makyaj mükemmel olurdu. Özel bir fondöten tonuna ihtiyacım var. Yüze dağıtmak için bir sünger kullanalım. Bu renk bana çok doğal geliyor. Vay, şu rujlara bak. Pembe olan en güzeli. Üstüne parlatıcı. Yumuşak mor bir allık. Şimdi pembe far. İç köşeleri beyaz bir tonla aydınlatalım. Eyelinerla en güzel kuyrukları istiyorum. Maskara her şeyi daha da iyi yapıyor. Mükemmel. Popüler bir kız koluna ne takar? Buldum. Ortadaki seçenek en iyisi. Saç stili değişikliği mi? Hazırım. Saç kurutma makinesinden gelen hava sıcak. Acele etmeyelim. Saçımı tarıyorum. Bu renk makyajla uyuşmuyor. Iy, olamaz. Sarışın ben değilim. Bu bir şaka mı? Cadı gibi görünüyor.
Vay canına. Mükemmel kombinasyon. Stili sabitlemek için saç spreyi. Çok güzel görünüyorum. Eyfel Kulesi nerede? İşte orada. Harika gidiyorsun. Manikür listedeki bir sonraki şey. Ellerime biraz sabun. Köpük kiri temizleyecektir. Tırnak törpüsü her şeyi düzeltecek. Biraz yapıştırıcı. Ne kadar güzel bir renk. Beyaz bir baskı ve şirin bir fiyonk. Tırnaklarım en güzeli. Farklı olanı bulabilir misin? Harika. Çok dikkatlisin. Kıyafet. Bu kısmı seviyorum. Kot her yerde. Bu çok fazla. Çok komik. Palyaço gibi mi görünüyorum? Kesinlikle hayır. Yeşil olmaz. Vay, bu görünüme aşık oldum. Bu kıyafeti kesinlikle çok seviyorum. Aksesuarlar son adım.
Gerdanlık mı? Pas. Bu kalpler hiç de iyi değil. Bence buraya uymuyor. Altın tonu. Süper. Popüler bir kız gibi görünüyorum. Artık kendimle gurur duyuyorum. Hey millet. Ha? O Mary mi? İnanılmaz. Ne makyaj ama. Kızım sen bir harikasın. Bu kıyafeti nereden buldun? Teşekkür ederim. Bu benim en sevdiğim, hayalini kurduğum şey buydu. Çok mutluyum. Mary onlara popülerliğin gerçek kraliçesinin kim olduğunu gösterdi. Kıyafeti beğendiniz mi? Yorumlara yazın ve hangisinin favoriniz olduğunu bize söyleyin.